Son zamanlarda en büyük düşmanımız olan o madde. Eksik yazmayalım. O bir uyuşturucu madde. Uyuşturucu kullanıyorum olarak düşünmüyorsunuz. Ancak kırk beş dakikada bir içtiğiniz, bulamadığınız zaman el ve ayağınızı titreten, uğruna her gün marketi ziyaret etmenizi sağlayan bir eleman. Şayet ilk içtiğinizde bu denli ciddi bir sigara bağımlısı olacağınızı hiç kimse düşünemezdi. Peki ya böyle bir madde neden marketlerde satılıyor? Dünya üzerinde bir milyar üç yüz milyon kişi sigara bağımlısı iken sadece iki yüz doksan iki milyon uyuşturucu bağımlısı var. Bir insan düşünelim. yirmi yaşında başlıyor, altmış yaşında hayatını kaybediyor. kırk yıl boyunca sadakatsizlik yapmadan sigara şirketlerinin ürettiği sigaranın müşterisi oluyor. Diğer uyuşturucu maddeler gibi bilinç kaybı, ertesi gün uyandığında dünkü maddenin bıraktığı etki gibi sorunlarla karşılaşmadığı için gönlü sigaradan yana epey rahat. Bizim bu denli bağımlı olmamızı sağlayan sigaranın içindeki uyuşturucu madde ise nikotindir. Nikotin normalde renksiz böcek ilacı olarak kullanılan bir sıvıdır. Bu sıvıyı damardan alsaydık çok kısa sürede hayatımızı kaybederdik. Vücudumuzun sürekli sigara isteme sebebi ise bir önceki sigaranın etkisinin geçmiş olmasıdır. İlk sigaradan sonra vücut nikotine karşı bağışıklık kazanır. Nasıl karnımız acıkınca midemiz gurulduyorsa bir önceki sigaranın etkisi geçtiğinde vücut tekrar nikotin istemeye başlar. Sigarayı bırakmış veya hiç sigara içmemiş olan insanlarda böyle bir istek zaten yoktur. Sadece üç gün sigara içmediğinizde vücuttaki nikotin tamamen atılır. Nikotin atıldıktan sonra zihinsel olan bağımlılık devreye girer. Hadi çok kolay bırakabiliyorsun, al bir paket, yak bir tane, ne olacak, yaşın genç bırakırsın gibi düşünceler aklınıza geliyorsa bir oyundan başka bir şey olmadığını unutmayın. Sigarayı kesin şu sürede bırakırsınız diyemem. Bu kimisi için yirmi bir gün, kimisi için bir ay, kimine göre üç ay değişiklik gösterebilir. İçmediğiniz sürece sigarayı bırakmış olduğunuzu unutmayın ve yarın bırakmak zorunda olacağınız bir maddeyi bugün bırakmışsanız pes etmeyin. Bırakırken nikotin sakızı, nikotin bandı, krizler geldiğinde şeker, sakız, ağzınızı meşgul edecek şeyler kullanmayın. Bunun yerine bol su içmeye devam ederken sigaraya hiç başlamamış birinin bu krizlere maruz kalmadığını ve sizin de zafere çok yakın olduğunuzu unutmayın. Bıraktıktan sonraki üç ila on beşinci gün arasındaki spor performansınıza siz de şaşıracaksınız. Pes etmeyin, dişlerinizi çürütmeyin. Hepimiz bunları biliyoruz ve bilerek videonun sonunda bunlardan bahsetmek istedim. Sigara içtiğiniz süre boyunca ağzınız, nefesiniz, saçınız, elleriniz, kıyafetleriniz, eviniz, arabanız çok kötü kokacak. Bu kokuyu sigara içmeyen birisi sizden çok rahat alacaktır. Dişleriniz çürüyecek, yemeğin tadını daha az alacaksınız. Koku almanız zayıflayacak ve bence en kötüsü kondisyonunuz, akciğerlerinizin kapasitesi ciddi derecede düşecek. Ne kadar geç bırakırsanız o kadar zor düzelteceksiniz. Bugün sadece bir paket sigara içerseniz aylık yaklaşık üç bin lira ödemeniz, daha doğrusu çöpe atmanız gerekmektedir. Sigara size özgüvensizlik, panik atak, coşku, neşesizlik, yokluk bilinci verecektir. Ve hiçbirimizin bu kavramlara ihtiyacı yoktur.